Yeter artık yeter. Tamam ben hazırlanıp hastaneye gideceğim anne.
Hah, bak geldiler işte İclal, bak gözün aydın.
Ee, ayaküstü biz de ifade verdik de polisler bir ara sizinle de konuşmak istiyormuş.
Yiğit nerede?
Biz döndük ama.
Ama ne? Ne ama ne? Konuşsana.
Ee, Yiğit Bey kaldı. Yani bizi gönderdik. Kendisi hastanede kaldı.
Elmas tamam sen çık. Çık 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 çık.
Hemşire hanım, yanına girebilir miyim? Bir dakika bile olsa yeter.
Yakını mısınız?
Ben şey...
Beyefendi, sadece birinci dereceden yakınlarını içeriye alabiliyoruz. Yoğun bakım önünde durmayın lütfen. Koridora buyurun.
Bana bir doktor önlüğü ayarlar mısın?
Ay Sinan, bu ne? Hızlı gitsene biraz ya.
Ne yapayım, uçayım mı? Gidiyoruz işte.
İclal sakin olsana. Gidiyoruz işte kızım.
Hadi ne olur aç gözlerini. Hadi Nur. Ne olur aç gözlerini de gör. Aşkımı, pişmanlığımı gör. Nur. Affet beni Nur. Yalvarıyorum affet beni. Kendimi affettireceğim sana. Yeter ki aç gözlerini. Ben her şeyi düzelteceğim. Hadi aç şu güzel gözlerini ne olur. Yalvarıyorum sana. Nur iyi misin? İyi misin?
Yiğit.
Buradayım.
İyi, iyi misin?
Ben iyiyim. Ben iyiyim, hiç beni merak etme. Ama sen de çok iyi olacaksın. Düzeleceksin. Ve sana söz veriyorum. Her şeyi düzelteceğim. Kendimi affettireceğim.
Söz. Söz ver.
Söz. Söz veriyorum.
Beyefendi, size buraya giremezsiniz demiştim. Lütfen.
Tamam, tamam. sakin.
Lütfen çıkın dışarı ve üzerinizdekini çıkarın.
Tamam, sakin olun. Tamam, çıkıyorum. Her şeyi düzelteceğim. Söz veriyorum.
Yiğit. Yiğit sen neden buradasın?
Niye geldiniz?
Sen neden buradasın?
Çünkü burada olmak zorundayım İclal.
Neden? Sen neden burada olmak zorundasın? Senin benim yanımda olman lazım. Benim başucumda olman lazım. Senin, sen neden burada olman lazım senin? Sen nereye gidiyorsun ya? Sen nereye gidiyorsun? Sen niye o kızın peşinden gidiyorsun? Ya o kız kim ki? Kim ki o kız? Sen benim yanımda olman gerekirken niye o kızın yanına gidiyorsun sen?
Sinan.
Tamam gel ablacığım gel.
Kim ki o kız?
Tamam, tamam tansiyonun çıkacak. Hadi İclal hadi.
Hemşire hanım.
Ya sen ne yapıyorsun ha? Ne yapıyorsun sen? Anlıyor, görmüyor musun? Anlıyor. Dur artık Yiğit, dur bir yerde, dur artık.
Sana söyledim teyze, duramıyorum. Duramıyorum, anlamıyor musun? Durduramıyorum kendimi.
Sen ne yapıyorsun?
Sinan.
Bir dakika ya.
Sen benim ablama ne yapıyorsun ya? Ne işin var senin o kızla? Hı? Konuşsana be!
Bana bak, çocuksun toysun diye sana bir şey yapmıyorum. Sabrımı zorlama. Haddini aşma!
Yiğit.
Lan var ya. Lan anne. Bak bu yine Nur'un yanına gidiyor anne. Yine onun odasına gidiyor bu. Lan. Sen biliyorsun anne. Sen biliyorsun anne. Sen söyleyeceksin. Ne var bununla Nur'un arasında? Kıza bir şey olacak diye aklı çıkıyor. Ne var Nur'la bunun arasında?
Bu kız.
Ne? Bu kız ne? Ne?
Yiğit'le bu kız.
Ha Yiğit ne? Yiğit ne?
Yiğit'le bu kız. Yani.
Anne. Doktor! Tamam yaslan bana tamam tamam.
Bu ne böyle ya? Her taraf koruma kaynıyor. Hayır yani bizimle hiç alakası olmayan bir bela yüzünden başımıza gelenlere bak. Daha ne kadar sürecek bu böyle?
Ne o? Pencereden kaçarken korumalara yakalanacaksın diye mi korkuyorsun?
Abi.
Yaren. Bak sen dua et. Teyzem İclal'den dolayı başını kaldıramıyor. Yoksa yakardı çıranı.